Tedirgin olmalı mıyız?
Kızım, Ekol TV'ye bir hoş geldin de.
Şu an aslanların kafesine girdik. Şu an aslan seviyorum. Şaka değil.
Gerçek. Kızım yapma. Yapma bir tane. Sen dışarı git abi.
Ey maşallah. Tamam, aslan beslemedik de demeyiz artık. Yeter, buradan çıkalım. İstanbul'dan kalktık, Şırnak'a geldik. Habur sınır kapısı önünde Ahmet Akbey ile buluştuk. Kendisi aslen Diyarbakırlı ancak Irak'ta yaşıyor. Bugün de bizi misafir edecek. Daha doğrusu misafir edecekler. Çünkü kendisiyle birlikte orada üç şirin, tatlı mı tatlı arkadaşı var.
Evet.
<laughs> Şirinler mi gerçekten?
Çocuklarımız var abi. Çocuklarımız bizi bekliyorlar.
Tedirgin olmalı mıyız bu durumda?
Yok. Onlar sizi gayet iyi karşılayacaklar ve hoş geldin diyecekler size. Ve öpecekler abi sizi aynı zamanda.
<laughs> O zaman sabırsızlıkla o anı bekliyoruz.
<laughs> Git, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ahmet abi.
Abi.
Şimdi yolumuz ne kadar? Girdik, şimdi Irak'tayız.
Bizim şimdi yolumuz 60 kilometre. 60 kilometre geldik. Şimdi 60 kilometre doğudan İbrahim Halil'e doğru gidiyoruz.
Bizi orada kaç aslan bekliyor?
Bizi aslan şu an 8 tane bekliyor.
Herhalde yemeklerini yemişlerdir.
Değil mi?
Karınları toktur.
Evet, toktur.
Biz yanlarına girecek miyiz?
Gireceğiz tabii. Böyle çekim yapacağız size.
Hiç tedirgin olmuyor musun? Ya da bugüne kadar böyle başına biz istemediğin bir olay gelmedi mi?
Ya şimdi şöyle söyleyeyim.
Hırçın anları.
Yani ufak tefek çizikleri oluyor her zaman da. Yani pençesidir, dişidir.
Uzun bir yolculuğun ardından geldik.
Evet, <laughs> hoş geldiniz.
Hey maşallah.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bayağı oldu görmeyeli. Bizim Türkiye'de iş yoğunluğu nedeniyle biraz ara verdim. Şimdi geldim, onu da görünce
Özlemiş misin?
vallahi çok. Hem de nasıl böyle. <laughs> Şimdi biraz da görürsünüz, içeri gireceğiz.
İçeri mi gireceğiz?
Oynayacağız. He. Evet. Bunlar da benim torunlar.
Ha, bunlar biraz daha küçük sanki.
He. Gel oğlum. Gel baba.
Ahmet abi ne yapıyorsun?
İçeri gireceğiz.
Sen ciddisin.
Evet. O kadar Türkiye'de buraya gelip içeri girmesen olur mu?
1, 2, 3, 4 tane aslan ben görüyorum şu anda.
Yok. İçeride şu an içeride de var burada.
Ama uzun zamandır seni görmedi bak, bir şey olmasın.
Yok.
Tedirgin olmuyor musun?
Yok abi. Onlar benim evlatlarım. Evlatlar zaten babalarına ya da abilerine ya da kardeşlerine. Şimdi insanlar için bunlar vahşi olabilir ama benim için can dostlarımdır bunlar. Ve bunlar benim her şeyim. Yani doktorum, yani tedavi yöntemim. Benim her şeyimdirler bunlar. Şimdi beni görünce sevinçle işiyor o.
Ahmet Akbey, namı diğer aslan terbiyecisi. Şu anda aslanlarının yanındayız.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş, ne kadar süredir görmüyorsun onları?
Ben 40 gün oldu gelmeyeli. Yani 40 gün uzun bir süre aslında ama benim için fark etmiyor. Bizim biraz işte işler yoğunluğu nedeniyle gelemiyoruz. Ama şimdi geldiğimiz gibi de yani bizim bağımız ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz yani.
Sizin bağınız güçlü de bizim bağımız daha oluşmadı.
Oluşur inşallah. Şimdi biraz da beraber içeri gireriz. İçeride oturur muhabbet ederiz. Çay kahve içeriz içeride.
Biz henüz içeriye girmeye cesaret edemedik ancak tel örgülerinin arkasından aslana yaklaşabileceğiz. Bu buranın kralı.
Evet, bu buranın hem babası hem kralı.
Onun ismi ne?
Bu ismi Leo. Yani aslan zaten İngilizcesinde. Kleopatra eşi. Bir tane daha içeride var. Belkıs çocuklarla beraber diğer taraftadır. İki evladımız da orada.
Şu anda ağacın altında aslanlarla birlikte oturduğunun farkındasın değil mi?
Evet. <laughs> Onlarla muhabbet ediyorum. Yanımda şimdi senin de gel istersen. Yani yakında çekim yaparsan, hatta onunla röportaj yaparsan sevinirim.
Ya o kadar yaklaşmasam.
Olur. Sen gel.
Tamam. Sen gel. Abi.
Gel.
Bir şey diyeyim, çok kötü bakıyor ya.
Bakmaz, gel. Gel röportaj yaparım.
Ahmet abi biz buradan yapsak röportajı.
Gel.
Tamam.
Şöyle. Al oğlum. Oğlum bu arkadaşlar ta İstanbul'da senin için buraya gelmişler. Onlara bir merhaba deme şansın var mı? Hadi yavrum.
Bana bakıyor şu anda.
Leo bile Ekol TV'ye röportaj veriyor bakın arkadaşlar. Bu her televizyonun nasip olmaz yani. Oğlum bir iki cümle bir şey söyle.
Nereden esti böyle bir şey? Ya bu merak nereden geliyor? Kaç yıldır aslanlarla iç içesin?
Şimdi benim bu merakım çocukluk yaşta başladı. 12 yaşımda kurtlarla başladı. Sonra ayılarla devam etti. Sonra aslanlarla da sürdürmeye daha yani başladı. Aynı zamanda sadece aslanlar değil, kaplanlar da, leoparlar da, yani bütün vahşi ve yırtıcı hayvanlarla hepsinde iyiyiz yani. Şu an bak sen bile Bütün her şeyi bir kenara bırakıp şu an röportaj yapıyorsun.
Ya sen varken sakinler. Sen yokken böyle hırçın geliyorlar, böyle kükrüyorlar.
Evet, biraz kameraya takıktırlar. Çünkü kendilerine tehlike görüyorlar. Aslanlar sadece çiftleşme zamanında tehlike arz ediyorlar. Yani o zaman şey yaparlar. Biraz hırçın olur. Bir de dişi aslanların yavruları yanındayken hırçın olurlar. Şimdi
Bir hareket var orada.
orada şu an öpüşüyorlar. Birbirlerini seviyorlar. Yanıma gel. Gel abi gel.
Geleyim mi?
Gel. Sen onu ver bana.
Geliyorum.
Elimde görsün. Ne oldu kızım? Bunlar niye bu kadar?
Hele bu kız biraz daha agresif.
He. Ne oldu kızım? He? Bir şey yapmaz. Kızım yapma. Yapma bir tane.
Tamam, sakin, sakin.
Sen dışarı git abi.
Ben dışarıya gidiyorum.
He.
Tamam, tamam. Kameraya
Sana değil. O kamera merak ediyor. Kızım. Ekok TV'ye bir hoş geldin de. Hadi yavrum. Yapma kızım. Ay bu hiç hoş değil bak. Şimdi yaptığın çok edepsizlik yani. Röportaja gelmiş. Bu hoş geldin de. Gerçi sen hoş geldin diyorsun. Şu an elinle öyle dilin olmadığı için, yani konuşamadığın için elinle hoş geldin diyorlar.
Sandalyemi aldım. Aslanın yanında oturmaya gidiyorum. Ama bak bu kameradan tedirgin oluyor. Şu anda
Evet, olsa hiç önemli değil. Şimdi bizim oğlanla, bunun ismi Selahattin'dir.
Selahattin.
Evet. Selahattin'dir ismi. Kendisi, bunlar üç kardeş doğdular. İkisi öldü. Bir tek o kaldı. Şimdi onun da artık yakında diğer tarafa babasının yanına koyarız bakalım. Ama babası onu kabul eder mi etmez onu bilmiyoruz.
Birbirlerine şu anda zarar vermesinler diye ayrı tutuyorsun değil mi onu?
Evet. Yani şimdi erkek olduğu için baba biraz erkeklere karşı alerjisi var.
Ne ifade ediyor bunları gördüğünde sana?
Valla şöyle söyleyeyim. Benim her şeyim. Yani doktorlarım, yani ilacım, tedavim, her şeyimdirler. Baş ağrım bile, başım ağırsa bile yanlarına geldiğimde baş ağrım geçiyor. O kadar ki onlarla iyiyim yani. Şu an bu daha 1,5 yaşında da olmadı ya.
Kaç yaşında?
Bu 1 yaşında falan işte öyle.
Ne güzel.
Neyse bir şey olmaz. Hiç şey yapma.
Ama bunlar saldırmadan önce böyle esniyorlar diye biliyorum ama.
Olsun, hiç önemli değil. Sen bu tarafa gel. Sen bu tarafa gel.
Şimdi ben bu aslanın, Selahattin'in böyle saçını okşasam, kafasını okşasam ne olur?
Krallığa adayı olduğu için bu bölgenin kralı olmaya adayıdır yani. Babasından sonra o olur inşallah. Onun için şu an
Babası kaç yaşında?
babası 6 yaşında.
Kaç yıl yaşıyor ortalama aslanlar?
Ortalama normalde bir aslanın 25 yıl yaşlı.
25 yıl. O da genç yani.
Evet. Yok genç daha. Zaten 7 yaşından sonra yeleleri çıkmaya başlıyor.
Aha eti gördü. Bak eti gördü nasıl? Eti gördü. Şu anda eti almaya çalışsam ne olur?
Yok. Yani onu yapamazsın abi.
O sıkıntı.
Evet.
Aha, onu ben verebilir miyim?
Sen
Oh. Oh. Ben oh. Hey maşallah. Tamam, aslan beslemedik de demeyiz artık. Yeter, buradan çıkalım. <laughs> Elim ayağım titriyor.
You come here.
Hey maşallah. Hey maşallah.
<laughs> Abi içeri gelebilirsin. Gel. <laughs>
Sevmeden gitmeyeyim mi?
Yok gitme.
Şu an aslan seviyorum. Şaka değil.
Gerçek.
Aslan seviyorum. Bu yetişkin.
Bu yetişkin evet. Baksana pençelerine. Bir kafa kadardır.
Senin yerine geçebilir miyim?
Çekeriz. Gel abi.
Artık iyi alıştım ben.
Sen buraya gel.
Ama bak sen kalktın, tedirgin oldu. Sen yok yok, o kadar da yapmayalım.
Şimdi şöyle. Aslanlarda şöyle bir şey var. Mesela sen onu yaptığın zaman böyle bir aranızdaki samimiyet oluşmadığı zaman çok böyle mesela sanki bir insana gelir el şakası yapar ya sana. Niye bana el şakası yapıyorsun diye böyle bu kadar Bunda
Ha. Ha, yüz göz olma benimle diyor. Tamam.
dinle ara diyor, biz bu kadar samimi olalım.
<laughs>
<laughs>
Doğru söylüyor. Ne yapacağız Ahmet abi şimdi?
Şimdi onunla beraber yürüyüş yapacağız.
Ya şansımızı çok mu zorluyoruz acaba?
Evet, evet çok zor.
<laughs> Şu an aslanların kafesine girdik. Her tarafımız aslanlarla dolu. Ahmet abi kızdırmasak mı?
Yok kızdırmıyorum abi.
Sen oyun oynuyorsun da biz tedirgin oluyoruz.
Gel abi yanıma.
Heh. Ya oturunca daha böyle tatlılar.
Ha, şimdi sen gel buraya abi. Şimdi gel.
Heh.
Al kızım.
Şimdi manzara tamam mı?
Güzel çıkıyor mu abi?
Selçuk abi güzel görünüyor mu?
Evet, evet.
Sağımızda Leon, solumuzda Kleopatra. Tamam. Bir şey demiyoruz. Heh.
Yok, otur. Şimdi
Ahmet abi, aynı hareketler yapmasak mı?
yaparız, hiç önemli değil ya.
<laughs> Bunlar senin çocukların zaten.
Evet.
Sen alışmışsın da burada tek yabancı benim.
Evet. Gel kızım. Gel aşkım. Gel abi. Bu Bağdat'ta hastaydı getirdiler zaten. Şeydir. Şimdi bu Bağdat'ta hayvanat bahçesinde hastaydı getirdiler. Bunu biz tedavi ettik. Aynı zamanda kısmi felç geçirmişti o. Şimdi eskide hiç ayağında gezemiyordu. Şimdi bayağı geziyor bak.
Şimdi aslanların kaldığı yer burası mı?
Aslanın yatma yerleri burası.
Gece buraya giriyorlar kendileri.
Gece yağmurlu havalarda, soğuk havalarda sobaları da burada.
Üç yavru ve anneleri. İşte bu muhteşem görüntü. Ama şu anda yavruları yanında olduğu için en tedirgin eden aslan. Hemen bakın, bu anne aslan. Yavrularını koruma içgüdüsüyle her an her şeyi yapabilir. O yüzden fazla yaklaşmıyoruz. Doğru mudur Ahmet abi?
Evet, şimdi yavruları yanında olduğu için biraz tedirgindir. Onun için şimdi burada bir de kalabalık olduğumuz için şey yapıyor. Ana evlatlarının yanında ayrılmıyor. Şurada eti orada duruyor. Ha, gidip etini bile yemini bile almıyor.
Evlatları dişi mi?
Gel kızım, gel.
Dişi mi aslan?
Gel bak kızım. Gel kızım. Gel kızım. Gel aşkım. Ya
Tekrar çok, çok teşekkür ediyorum.
ne demek yani.
Bizi ağırladınız.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir deneyim oldu bizim için de. Hem benim için hem Ekol TV izleyenleri için sanıyorum öyle güzel olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.
Ne demek?
Aslanlarınıza size mutluluklar.
Çok teşekkür ederim. Siz de ta İstanbul'da buraya kadar geldiğiniz için ben size teşekkür ederim. Bu kadar yola teptiniz.
Değdi.
Oğlum, Leon.
Kızdırmasak mı? Tamam. <laughs> Tadında bırakıp biz çıkalım. <laughs>
Good.